Adını Türkçeden alan tek vahşi kediyle tanışın, Karakulak. Arka bacaklarındaki kas gücü sayesinde durduğu yerden 3,7 metre yükseğe ve 5 metre ileriye sıçrayabilir. Bu inanılmaz sıçrama yeteneğini kullanarak uçan kuşları havada tek bir pati darbesiyle yakalayabilir. Her bir kulağında 20'den fazla kas bulunur. Bu sayede kulaklarını birbirinden bağımsız hareket ettirerek avının en küçük kıpırtısını bile bir radar gibi tespit eder. Kendi boyutundaki kedigiller arasında en hızlı olanıdır. Ağırlığı 20 kilograma kadar çıkabilen bu orta boy yırtıcı, kendisinden çok daha büyük avları etkisiz hale getirebilir. Bir aslan gibi kükremez, ancak bir ev kedisinden çok daha sert ve yüksek sesle tıslar. Tehdit anında çıkardığı bu his sesi bir yılanı andırabilir. Ayak tabanlarındaki sert tüyler, zemindeki sesi sönümleyerek avına tamamen sessizce yaklaşmasını sağlar. En çok kuş avlarıyla bilinirler. Havada uçan keklik, güvercin ve hatta kartalları bile tek hamlede yakalayabilirler. Diyetinin %80'ini tavşan, fare, sincap ve daman gibi küçük memeliler oluşturur. Kendi ağırlığının 2-3 katı büyüklüğündeki ceylan, antilop, impala, springbok ve yaban keçisi yavrularını avlayabilecek güce sahiptir. Nadiren de olsa kertenkele, yılan ve hatta böceklerle beslenebilirler. Dünya literatüründe caracal olarak bilinen bu canlının adı doğrudan Türkçedeki kara kulak kelimesinden gelmektedir. Türkiye'de özellikle Toroslar ve Muğla çevresindeki sarp kayalıklarda yaşayan bu gizemli kedi, doğada görülmesi en zor canlılardan biridir. Devamı ve daha fazlası için beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.